Buradan güzel görünür her şey.
Evet, her şey güzel gözüküyordu.
Öyle.
Bunları niye koydunuz ki?
Onlar öyle gü- güzellik olsun diye koyduk.
Ama hep böyle dökülmüş, edilmiş,
Tozludur onlar.
Öyle səpələdik ki, yəni böyle sanki bir böyle meşəlikdə çiçəklərin içində oturmuşuq böyle.
tozsuz.
Ama bu kuru çiçekler çok hijyen olmuyor.
Onlar süs olsun.
E, olsun.
Ben çok tercih etmiyorum böyle
Yani toz
Toz
yani.
tozu var.
toz.
Sonra çiçeğiniz.
Çünkü havadan bile bir şey gelse toz oldu diyoruz.
Yani
Bunlar bayağı bir toz oluyor.
Kız hemen eleştiri yap, kıskanmayın ya.
aynen sanki
Niye
Gül kimi size,
Kız neyini kıskanacağız?
kıskanalım?
gül kimi
<laughs>
kıskanmıyoruz.
masa bəzəmişik, özənə, özənə, bözənə, bözənə.
Hepimiz hepimiz.
Sizin kimi şap deyə gətirib masaya buraxmamışıq ki.
Bu da sanki bir gelin araba
Sabahdan özəniyoruz masanı.
O da sanki bir hastaya gidiyoruz ya da bir şeye,
gelin arabasının önüne
Yo, niye hası ya?
taziyeye gidiyoruz
koyulan bir çiçek.
Bu masanın zaten bu masanın yaraşan odur zaten.
kadar koca bir çiçek.
Ondan başkası yaraşmaz.
Çok büyük
Rica ederim.
Ne?
çiçeğimiz.
Bunlar tam
Gelin arabanın
Taziye çiçeği o.
Yo, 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 öyle değil.
yüzde yüz pamuk maskeler.
Çələkdir, o çiçək o.
Sizler için hazırladım.
Taziyə çiçəyi olsa taxtanın üstü olurdu.
Kendi el işlerim, el işim. Yani taşı da kendim
teşekkür ediyorum.
Gelin hanımın bize hediyeleri, teşekkür ederiz ama biz maskesiz gezmiyoruz zaten,
yapıştırdım üzerine.
Aynen
maskemiz var.
Yok, onu ben zaten
maskemiz var ki
Ama düşünmüş gene de çok sağ ol.
biliyorum.
maskemiz var canım, teşekkür ediyorum.
Zaten biliyorum, herkes maskeyle geziyor.
Suç zaten maskesiz gezmek.
Evet, o yüzden ben de daha iyisini, daha güzel, daha şık.
<laughs> Çok sağ ol, sağ ol düşünmüşsün.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Orasını bir söyleyin baxım, nəsini bəyənmədiniz? Kendiniz bir tane ada leyləyi kimi böyle birini koymuştunuz. Bu tərəfdən o tərəf də görünmürdü. Nə gözəl, tazə tazə, yeni
Bu da, bu da
Ama
toplanmış,
aynı
kocaman,
toplanmış olsun.
bir gelin arabasının önüne
kocaman taziyeye gider gibi.
Zaten bu masaya gətirib böyle bir cücə qoyursansa olmaz.
koyulan bir çiçek.
Ben bunun aynısını oğlumun gelin arabasına yaptım.
Aynen. Aynen doğru.
Ha işte bak. Ne güzel də, nə güzel. Bak gəlin arabası.
Aynen.
Allah korusun cənazə xatırlamadın ki, cəniz, gəlin arabası hatırladın.
Evet, gelin arabasına yaptım.
Sənə nə hatırlatdı görüyor musun?
Yani burası masa masanın üzerine değil yani
Nə güzel.
Yani bu masa büyük olduğu için o
dediği gibi. Evet.
Şimdi bu
Öyle yaptık
yüzden.
çiçeği koymuşsun da kızım bunları koymana gerek yoktu.
yani.
Bak hep dökülmüş tozlara bak
Gerek yoktu.
Olsun,
bak.
Evet. Süs olsun diyor.
e, bir süs olsun diye koyduk.
Bir de kayınvaliden çok yiyeceğim bardağıyla geziyor.
Nasıl istersen. Evet.
Evet.
Aynen.
Evet.
Ondan sonra bardakla geldi yetmiyor, siliyor bir bezle.
Ya zaten o sizin, evet, zaten o sizin yemeklerinize karışmaz ki.
<laughs>
Biraz masa büyük olduğu için süs olsun diye, görsel sizin gözünüzün zevki olsun diye.
Yani benim benim gelinimin ranılarına da taşı yok, boncuğu yok.
Sizin için yaptım.
Bunun da taşı yok, boncuğu yok. Gri, solmuş.
Taşı yok, boncuğu yok, çiçeği var ama.
Zaten o çiçek
Çiçeği var da zaten tozlu her yer. Bakar mısın?
Tozlu değil, o da onun
İşte
yok, o, o, o çiçekten,
güzelliği.
işte
Çiçeğin tozuna da ben
o çiçeğe konu,
güzelliği değil.
kurban olurum. Çiçek, çiçek, çiçektir.
Yok yok.
o büyük
Seva.
Çiçekle alakası.
çiçek zaten o çiçek öyle çiçek ki.
Sevalcim salatanı getirdin mi?
Evet getirdim tatlım burada.
Yok yok, salata olmaz ki.
Olur hayatım.
Olmaz.
Dünkü masadaki gibi.
Tatlımı getirdim.
Rica ederim.
Rica ben salatamı getiriyorum.
Rica ederim. Yani o doğru değil, hiç doğru değil.
Hayatım ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani bu bu şık masada lütfen rica ederim onu alabilir misiniz?
Ben bunu benim başım ilk de evet çıkarttım
Bizim masamız da şıktı, çıkardı yedi.
Doğru
Biz de itiraz
yedim.
değil, hiç
ettik,
Eğer istiyorsan
doğru değil. Ben siz
kaldırın dedik.
hiçbir yemeğinin tadına bakmadan kalk diyorsan salatamı alayım kalkayım.
Ama her masada görmek istiyorum artık onu.
yok, ben size öyle şey yapmam. Çünkü siz benim misafirimsiniz. Ama ki siz benim yemeklerimi tatmadan onu masaya bırakmanız Saygısızlık.
Ben seni getir.
Bu masaya saygısızlık.
Benim hiç kimseye saygısızlığım yok.
Yok ya, saygısız.
Benim salatam burada duracak.
Siz benim yemeklerimi hiç görmediniz, bilmediniz ne olduğunu.
Sizin yemeklerinizi de tatacağım, salatanı da tatacağım. Kendi salatamı getiriyorum.
Şu onu, onu şimdi siz çantanıza bırakın.
Şimdi yok bırakmam.
Rica ederim lütfen.
Yok bırakmayacağım.
Rica ediyorum.
Bir de benim de size küçük bir şeyim var. Dün hani dediniz ya yumurta içip geleceğim diye, ben size bunu hediye getirdim.
Ben yumurta içip, ben yumurta şu yaşıma geldim içmedim.
Tamam
Lütfen onu alır mısınız?
Ama o yumurtanı size içiririm ben şimdi.
dün dedin ya, yok almayacağım canım. O orada kalacak.
Yok, o orada görsel olarak çok
Sesini gür çıksın.
Kalkayım o zaman.
kötü. Yok, kalkmaktan söhbət getmiyor.
O yani yemeklerin tadına bakmadan bakacağım.
Siz benim hiçbir yemeğimin yani görmeden onu
Bak yemeğin gelmeden bunu açmayacağım ben.
Sen boş ver.
yok. O zaman o zaman onu kaldırın.
Yemeğin gelecek. Yok kaldırmam.
Yemeği tadına bakandan sonra yok ya, siz hiç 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 iyi
Yok. Kesinlikle.
Fergane,
yapmıyorsunuz.
Yemeğini sun.
bu yumurtanı mutfağa götür. Bunun yeməklərin birinin arasına koyarsın, yiyər ya, səs açılsın diye. Bugün səsi biraz batacaq da.
Yok, sizin sesiniz batacak. Onu ben size hediye getirdim.
Açdı, açdı. <laughs> Benim səsim batmaz.
İçtiysen dün size
Biz böyle dükkan dükkan yumurtası kullanmıyoruz.
Heç zaman batmaz.
Biz köy yumurtası kullanıyoruz yani.
e, tamam ben köyde köyde olmadığım için
Yani biz de köyde değiliz.
Bizim zaten her şeyimiz
ben köyde
Sipariş veriyoruz.
doğaldır.
olmadığım için ben sipariş
Hə. Hə,
Her şeyimiz doğaldır.
vermiyorum.
biz de sipariş.
Ben sipariş vermiyorum. Dün anneniz burada otururken dedi ben yarın yumurta içip geleceğim dedi.
Evet.
Bugün sesi falan kısılmaz.
Yarım yumurta içip gələcəm yox, gəlməm lazım.
Yumurta dememiş.
Ya bilemem artık ben.
Gələcəm demək başqa, gəlməm lazım demək başqa.
Evet.
Farklı sözlər yəni bunlar.
İşte ben getirdim her ihtimale karşı.
Evet.
Ben salatamı her gün getireceğim. Bunu da dile getirmiştim ve yine getireceğim. Cuma'ya kadar getireceğim bunu.
Neval Hanım'ın salatasını gelin istemedi. Dünkü gelin de istemedi. Neval Hanım bugün yanılıp o salatayı mutfağa yollasaydı kıyamet kopardı.
Sanki gelinlerimizin yaptığına karşı siz yapamadınız da işte ben salatamla geziyorum. Ne alaka? Ha beğenmeyebilirsin. Beğenmedim dersin. Ona göre değerlendirirsin ama koca bir saklama kabıyla salata gezdiriyor.
Dün ben eve gittim, düşünüyorum düşünüyorum, beynime ağrı girdi.
Ha.
Yani sen bir gün önce üç verip kalkıp yarın da sekizi nasıl verdin ben onu anlamıyorum. Ve bütün masanın dengesini bozdun. Gelinlerin hepsinin hakkına girdin. Yani ben ona hayretle dünkü masa...
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz siz de.
Merhaba, hoş bulduk Zuhal Hanım.
Hoş bulduk. Ne bu gerginlik ya?
Zuhal Hanım yumurta getirmiş kayınvalideme.
Zuhal Hanım.
Yumurta mı?
Evet.
Evet, içmesi için.
Ne yumurtası ya?
Dün hani dedi ya ben yarın sesim dedi yükselsin
Demiş yumurtayı ses, ses tellerini açılsın.
Yumurta içmem lazım, yükselsin diye.
diye yumurta içip geleceğim dedi.
Bu da gitmiş mağazadan almış.
Ben de dedim hani evet getirdim ya.
Cidden getirdiniz mi? Aa, salata da gelmiş.
Ben lütfen söz hakkı
Evet salatam
Evet.
Ben önce
Bir saniye.
Ama
sözümü
geldi.
salatasını kaldırmasını isterim
bitirebilir miyim?
Bir saniye.
yani.
Vallahi ben salatamı kaldırmam.
Rica ettim ben.
Fer,
Salatamı
Söyledim ki
Fergane istemediğini bana mutfakta belirtti.
kaldırmam. Evet ben de
kendinden de döne döne rica ettim. Dedim döne döne yani yani
Döne döne. Ama sonuç?
ben de
sonuç ben söyledim ki siz benim yemeklerimi görmeden, tatmadan yani siz aç kalmaz, belki hiç aç kalmayacaksınız, belki doyacaksınız, ona gerek olmayacak.
Tatmadan. Evet.
Siz onu tatmadan, bakmadan onu masaya bıraktınız. Yani yine de söylüyorum, masaya saygısızlık, masadakilere saygısızlık.
şimdi masaya saygı değil.
Bu cüre size masa hazırlamışım, düzen kurmuşum. Siz o cüre doğru mu sizce?
Şimdi
Bu masaya yakışıyor mu o kap?
şimdi bak sizin kayınvalidenizin bardağına karışan var mı?
O hijyenik.
Benim kayınva bunun kayınvalidesi bax, bu gün də gətirdi.
Hijyen. Hijyen, hijyen için.
Amma sən gəlinin günündə gətirmədin.
Ama o hijyenle hiç alakası yok.
Bak ben gelinimin gününde salatası vardı.
Bu demək nə demək biliyor musun? Oynamıyorum yani.
Ben de oynamıyorum.
Her gün böyle. Sen onu gəlin gələn gündə gətirməzdin, oynamayasın deyəcəkdim.
Ben her gün getiriyorum. Ben oynamıyorum masaya.
Bax, oynamırsan, gəlin
Şimdi artık
Bak bu
günüsü də,
yemeğinize gelince
bu bu
günündə də.
bir dakika.
yemek yemek değil ki, su içmek için.
Yemeğinize su. Ben sizin yemekten bahsediyorum.
Ama o siz onda ben yemeğimden irgeniyor musunuz onu getirdiniz?
Hayır hayır.
Bu indi su bardak, yani farklı bardakla.
Yemeğinizi neyse konuşun da ben söyleyeyim.
Hı.
Bitti mi? Şimdi siz dediniz ya yemeğimi tatmadan. Ben sen siz yemeğinizi getirmeden ben zaten salatayı açmayacağım. Artı senin yaptığın salatandan her şeyinden yiyeceğim. Anladın?
Zaten öyle ol- olması gerek.
Olacak tabii ki. Tadacağım tabii ki.
Ben de şimdi sizden rica ettim ki ba kaldır.
Tatmadan sonra onu kaldırmam. Bunu kaldırtırırsan masadan mı kalkayım? Onu istiyorsan tadına bakmadan kalkayım.
Aa!
Öyle şey mi olur?
Öyle sen düğünde de
E tamam o zaman bu kalacak.
Öyle
Bak ben dün getirdim. Yarın da getireceğim. Cuma'ya kadar bunu getireceğim yani.
getir, get şovunu yap.
getirin.
Şov yapmıyorum ben.
Sorun değil, get.
Yok.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ee, şimdi gelinimiz rahatsız oluyorsa ve masasında istemiyorsa bence kaldırmanız gerekir.
Kaldırmayacağım Zuhal Hanım onu ben.
Ama hiç hoş durmuyor alüminyum folyo falan.
Başta da dedi. Yok çıkartacağım ben bunu.
Aynen.
Böyle çıkartacağım.
Yani kap kap
Kabını çıkartacağım.
Yarın ben de bir kazan yemek getirip masaya koyup yiyeceğim.
Koy.
Ne yap?
Dün de koydu.
Baştan beri ben söyledim.
Dün de koydu Fergani.
ben bu yumurtaya bırakıp gelsem olur mu?
Dünden beri ben söyledim zaten.
Sen yumurtayı getirirken ben e, ancak kaseleri de verelim de çorba için başla.
Şimdi dün etimi Zuhal Hanım o masadan bunu kimse kaldıramaz.
Tamam.
Zuhal Hanım hariç. Ama gelin adayı, gelinin kayınvalidesi, başka adaylar derse ki o salatayı görmek istemiyoruz. Mümkün değil, ben onu kaldırmam. Eğer o salatayı kaldırdığım vakit onların yemeğinin hiçbir tadına bakmadan kalkarım, salatamı da alırım.
Çok saygısız kayınvalide ya. Hiç doğru yapmamış yani. Kayınvalide yani o kadar rica ettim ki yani onu al, almadı. Yani o alüminyum folyoda bir de almış gelmiş salatayı. Ya doğru mu ya? Nasıl oluyor yani sen koskoca kadınsın.
Neval Hanım bugün yumurta getirdi kayınvalideye söylediği gibi. Hiç de işe yaramadığına inanıyorum. Nikah şekeri sanki davetlilere dağıtır gibi ambalaja sarmış ama hiç kimse etkilenmedi ve hiçbir işe de yaramadı.
Sesi açılsın diye herhalde az bağırıyor diye yumurtayı getirmiş, iç sesin daha çok çıksın <laughs> demek istemiş.
Ya, ya bir de inatla kaldırmıyor. Ya Zuhal Hanım o, o kadar söyledi. Bunu al. Tatlama şerbetini de dökeyim.